Demir Bey bir aylık işi bir haftaya sıkıştırdı. Canavar müşterinin de gelişine taş koydu. İşin özeti bu abi.
Ay Esen Hanım'a da çok ayıp oldu ya. Bugün başlıyoruz dediğimiz anda dur dedik kadına.
Burak konuştu değil mi? Haberi var.
Vallahi nasıl becerdiyse bir hafta sonra yapmış randevuyu. Nasıl kabul ettirdi anlamadım. Bütün gece uyumadım ev basacaklar diye.
Kim basacak diye?
Afakanlar canım.
Allah.
Ya bu kadın gerçekten korkunçlu bir kadın ama sizin bayağı ödünüz patlıyor Ferruh Bey.
Ay, niye sevmiyorsunuz anlamıyorum zaten. Çok cana yakın ve tatlı bir kadın bence.
Ayrıca bana da çok yardım etti. Yani o olmasa Uzay'ın paraları kaçırdığını hiç anlamayacak.
Aydacık. Vallahi dün gece hiç yorulmamış gibisin. Yüzünden gözünden enerji fışkırıyor.
Bebekler gibi uyudum ustam, ondandır.
Aa, hadi vakit geldi. Hadi kalkın kalkın hadi. Hadi.
Selin Hanım ve Burak Bey'i bekliyordum ama.
Onlar tarım alanına bakmaya gittiler Alara Hanım.
Tamam, peki.
Demir Bey de biz ona rapor vereceğimiz için kendisi...
Ben Demir Bey'le konuştum canım. Zaten ekibinin dururken kendisinin gelmesini beklemiyordum. Buyurun.
Aman diyeyim ustacığım, aman yapma, gözünü seveyim.
Ters yapmasın alırım dalağını.
Yapmaz ustam. Sakin ol sen. Hadi gidelim. Bu yurdun yangın merdivenine ihtiyacı var. En acili o.
Bir yangın merdiveni var zaten. Niye konuşuyoruz bunu?
Zemin yüzünden bina oturmuş durumda. Duvarların birleştiği yerde de açılmalar var.
Başka?
Döşemeler ve duvarlar için yangına dayanıklı ve antialerjik malzeme lazım.
Yeni malzemeleri takip ediyor musunuz?
Evet. Neden?
Birkaç yıl sonra eskiyecek bir şey kullanılsın istemiyorum çünkü.
Alara Hanım sizin yaş kaç?
Ustam,
Anlamadım.
Sizin yaşınız kadar yıl bu lafları duydum ben. İyi malzeme işin sadece yarısıdır. Gerisi ustalık. Bu kız da mühendis, işinin ustasıdır.
Yani?
Yani fazla laf acemiye yarar. Ustanın zamanından çalar, müşteriyi yorar.
O zaman anladıysanız işinize devam edebilirsiniz.
Ustam biraz fazla mı kızdın acaba?
Şimdi bizi Demir Bey'e kesin şikayet edecek abi.
Etsin.
Yok böyle bir insan. Şımarık, sinir bozucu, küstah.
Gerçek canavar müşteri buymuş abi.
Ay ne oluyor? Kimi diyorsunuz? Alara Hanım'ı mı?
Demir Bey o kadar haklıymış ki kızın içinde gerçek bir canavar var.
O kadar mı kötüydü ya?
Muharrem Usta dalağını alıyordu, zor tuttuk ya.
Al işte Demir Bey gelmediği için Alara Hanımcığını sizden çıkartmış. Bir de hala bu adamı bana savunuyorsunuz. Daha kendi çalışanı müşterinin eziyetinden kurtaramıyor.
Neyse ya. Ben bir yüzümü yıkayacağım yoksa sinirden alev alacağım.
Kızın iyice sinirleri bozmuş, görüyor musun? Nasıl sinirli bu Alara Hanım ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.